Anneciğim, hani şarkı yarışması için elbise alacaktık, söz vermiştin.
Tabii.
Onu ne zaman halledeceğiz?
Tamam dur, unutmayalım onu. Ee, şey yapalım, ben bugün gerekirse yemek aramda halledeceğim o işi.
Yok yok, acelesi yok da hani sen erkenden alalım dediğin için.
Sen yeter ki iste Damla. Ben hallederim. Benim neyim eksik?
Göz zevki. Ya babacığım bak. Damla'ya kıyafetlerini annem alıyor. Bana sen alıyorsun. Bir şu kızın giydiklerine bak. Ya bir de benim giydiklerime bak. Okulda kardeş olduğumuza inanmıyorlar. Fukara zannediyorlar beni. Aynı ailenin çocuğu gibi durmuyoruz. Affedersiniz ama vizyon yok sizde beyefendi babacığım.
Çok kibar konuşarak küfretti. Çok garip bir şey yaptı ya. Damlacığım, sen de mi öyle düşünüyorsun?
Şimdi babacığım aynısını Van Gogh için de söylemişler. <laughs> Adam yaşarken kimse anlayamamış. Daha yeni çözüyorlar. O yüzden eteğimin ucu lüleli mi olsun yoksa volanlı mı?
Şimdi öncelikle şunu belirtmem lazım. Sen benim canımın içisin. Evlat işte, evlat. Ama bana biraz süre ver. Şimdi volanlı desem lülenin hatırı kalır. Lüle desem gönül razı değil. İkisini de görsem tanırım ama samimi değiliz. O son cümleyi etmeyeydim iyiydi.
Abla, hangi renk sempatiyi arttırır? Jürinin psikolojisi önemli.
Kırmızı güç ve iktidarı simgeler.
Yok yani böyle hangi renk güven verir? İşini biliyor imajı çizer. Ödül alacağım da.
Şey mavi, mavi böyle bilgeliği simgeler, güven verir.
O zaman mavi. Aferin Damla. Az önce resmen benim çalışanımı çalıştırdın. Öz kaynaklarımı benden daha iyi kullandı, gördünüz mü? Şşş kızım. Sen, sen otur canım kızım. Sen şimdi otur. Sen zaten ileride bize bakacaksın. Bakmasan da en iyi huzur evini bulursun bize. Canımın içi ya, canımın içi.
Dün akşam birazcık araştırma bile yaptım birader. E ne oldu ya? Siz gitmemişsiniz. Ben sizin saatinize göre ayarlayıp geldim. Geç kaldınız bak.
Alarm gibi yetiştin. Aslan dayım benim.
Dayı mı? Oğulcan, amcanım ben senin. Bu mevzuyu konuştuk, hallettik. Yapma ya.
Yapamıyorum be dayı. Sanki anne tarafından akrabam gibisin. Hiç benzemiyorsun şunlara. Ya boyun bile farklı. Bir babama bak. Bir de sana.
Vallahi bak ben kimsenin hakkını yemedim birader. Sütünü içmedim yani. Küçüktüm zaten. Hatırlamıyorum. Sayılmaz. Gözünü seveyim. Uyma sen buna.
Asıl sen uyuma abi. Ergenin hormonlar malum. Sana ne oluyor sanki?
Ben kaçar dayım. Çak.
Hadi yürü.
Kızım, siz de şu arabanın anahtarını alın, çıkın. Aslı sen de içeride çalış odada. Ben ortalığı toplarım diyeceğim ama Aslı zaten çoktan gitmiş. Hadi bakalım sessiz olun.
Heh.
Amcacığım hoş geldin. Güle güle.
Hadi bay bay. Allah Allah, kuzuya bak ya. <laughs>
Damla.
Hı.
Damla.
Ya daha doyamadım. Biraz daha sarılayım geleceğim.
Ah bilsem daha önce gelirdim be. Aa, bu değişik. Hadi bay bay. Vallahi bay. Şurada duygudan duyguya koştum Mehmet Ali. Aile değişik bir şey ya.
Damla başka abi, Damla başka. Benim kızım kesin dünyaya birden fazla iz bırakacak. Yani ben uzun yaşasam yeter, başarmış sayılırım.
Ya sen o işi unut. Neneme güveniyorum. Çözecek senin işini. Yani tabii benim için de kabullenmesi zor Mehmet Ali. Dün akşam biraz ağladım yani ama yani alışmamız lazım. Yaşlı ana baba var bir de. Bir de onlara bir şey olursa değil mi? Yani birazcık zor olacak tabii ama alışacağız senin yokluğuna evvelallah.
Annem, babam, çocuklar, Aslı alışsınlar isterim yokluğuma. Devam edebilsinler hayatlarına. Yük olmayayım onlara ama unutmasınlar beni. Unutmasınlar babişkoyu.
Al o zaman. Hastalıkların hepsini araştırdım. Öyle bir iz bırak ki silemesinler. Hadi bakayım.
Aslan abi benim be. Hadi bakalım yedin mi bir şeyler atıştırdın mı?
Yemedim ya.
Ya ben sabaha kadar biraz araştırma yaptım bu konu hakkında. Yalnız ne hastalıklar varmış Mehmet Ali. Halimize şükredelim biz ya.
Üf, evladım basmayın şu zile ya. Anneniz uyuyor ya.
Oğulcan kesin bir şey unuttu. Üçü de kız olsa çok rahat etmiştin sen.
Oğlum sen niye zili... Hulusi abi hayırdır?
Günaydın Mehmet Ali'ciğim. Babam beni kahvaltıya çağırdı ama kapıyı açmıyor. Hayır, dalga geçilecek yaşlar değil bu yaşlar yani. Birinin tersi tutar, tık. Münker ve Nekir soruyorlar da soruyorlar, soruyorlar da soruyorlar. Hangi birinden başlayayım?
Abi ben seni takip edemedim. Yani ne yalan söyleyeyim dinlemedim ben seni. Kafam başka bir yerde de.
Sizinkiler diyorum, kapıyı diyorum, çalıyorum diyorum, açmıyor diyorum. Bir bilgin var mı?
Ha. Bazen duymuyorlar. Duymuyorlar. Babamın sol kulak yüzde elli gidik, annemin de sağ kulak gidik. İkisini yan yana otururken denk getirmen lazım. Öyle randıman alırsın. Yoksa zor. Sen abi istersen şimdi in aşağı kapıyı çalmaya devam et. Ama melodiyi değiştirerek çal. Çünkü <laughs> müzik zannedebilirler. Böyle kesik kesik, kesik kesik. Siren gibi.
Öyle mi diyorsun? O zaman...
Kolay gelsin abi. Abi sen ne yapıyorsun? Niye saklandın?
Gitti mi?
Gitti.
Takip mi etti acaba ya?
Ne yaşıyorsunuz abi? Ne oluyor?
Ya bu adam bizim kapıyı dört beş kere çaldı. Biz de kapıyı açmadık. Öyle sessiz bir şekilde bekledik. Ya bayağı adrenalin yaşattı bize ya.
Niye açmadınız? Ne olur mantıklı bir şey söyle bana.
Ya annem bu herifi günaha kadar sevmiyor Mehmet Ali.
E haklı kadın. Bu yaştan sonra niye el alemin adamını sevsin ki?
O yüzden de kesin kural koydu. Bu herif bu eve gelirse ben bu evden giderim dedi.
Babam bu fırsatı kaçırmaz.
Hı hı. Babam da Hulusi'yi sabah kahvaltıya çağırdı. Ama annem çark etti, gitmedi evden.
E kalk git de denmez, anne bu. Ne yapacaksın?
Biz de böyle put gibi durduk. Annem sistemi hackledi anlayacağım.
Ben de adama git zili çalmaya devam et dedim ya.
E beni niye suçluyorsun şimdi canım? Allah Allah. İletişim problemi yaşadık işte. Çağımızın rahatsızlığı. Ya sen boş ver şimdi onu. Biz işimize bakalım. Kapıyı çalar çalar gider.